Hep birlikte yaşanacak bir Türkiye.
Kemal Kılıçdaroğlu selamlıyor sizleri. Sevginin, barışın ve dostluğun yaşandığı güzel Karadeniz Ereğli'de Kemal Kılıçdaroğlu. Ben sizleri fazla bekletmeden yaşanacak bir Türkiye'nin Başbakanı, Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu ile baş başa bırakıyorum.
Sizlerle beraber olmaktan onurluyum, gururluyum. Çankırı'dan geliyorum. Çankırılı kardeşlerimin sizlere selamı var. Önce onu ifade edeyim. Sevgili madenciler, hiç endişe etmeyin. Bir şeyi unutmayın. Biz Ecevit'in geleneğinden geliyoruz. altı yedi bin kişinin çalıştığı tersanelerde beş yüz altı yüz kişi çalışıyor. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Ne dedim? Emekten yana çalışacağız. Üretimden yana çalışacağız. Tersaneci kardeşlerim, siz de hiç merak etmeyin. Sizin için bu ülke kendi gemisini üretecek. Bu ülke kendi uçağını üretecek. Elbette bunları yapacak. Ama nasıl yapacak? Nerede yapacak? Nasıl üretecek? Onlar beceremediler. Tersaneleri kapattılar. Biz becereceğiz ve yapacağız. İş ve istihdam yaratacağız. Zonguldak'ın Hiç kimse endişe etmesin. Türkiye taş kömürünü eski görkemli günlerine ulaştıracağız. Hiç kimse endişe etmesin. Kim üretiyorsa onun yanında olacağız. Hiç kimse endişe etmesin. Büyümeden kalkınmadan herkes refahtan payını alacak. İşçisi payını alacak. Emeklisi payını alacak. Çiftçisi payını alacak. Ama üreterek alacak. Ama kazanarak alacak. Kazananın ve üretenin yanında olacağız. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Önce milletin karnını düşüneceksin. Onlar şimdi kendilerine halktan o kadar koptular ki sevgili anneler, kendileri için altın klozet yaptırıyorlar. Altın kaplama klozet. Buraya getirdiler onlar. İsraf. Ne israfı? Ben değil onlar söylüyor. Eğer bu kadar israf olmasaydı vergiye bile gerek kalmazdı diyorlar. Hele birisi israf anam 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 diyor. O boyutlara ulaştı israf. O nedenle söylüyorum. Helal olsun haram olsun. Onu <laughs> onun kararını yedi Haziran'da vereceğiz. yedi Haziran'da sandığa gideceğiz. on üç yılda yoksulluğu bitiremediler. on üç yılda işsizliği bitiremediler. on üç yılda aylığı bin liranın altında olan sekiz milyon emekli yarattılar. on üç yılda yanlış dış politika sonucu iki milyon Suriyeli kardeşimiz oldu. on üç yılda iki milyon Suriyeli kardeşimize beş buçuk milyar dolar para harcadık. on üç yılda Türkiye'de pek çok sorunun kaynağı oldular. Kılıçdaroğlu diyor ki ben öyle on üç yıl istemiyorum. Ben sadece ve sadece dört yıl istiyorum. Bu ülkeyi adam gibi yöneteceğim. Bu güzel ülkede şanlı bayrağımın altında hiçbir aile ben yoksulum demeyecek. Hiçbir ailede bir çocuk yatağa aç girmeyecek. Dört yıl aile sigortasını getireceğim sevgili anneler. on yedi milyon yoksulumuz var. üç milyon yedi yüz elli bin hanede oturuyorlar. Hepsinin hesabını yaptım. Hepsini çözeceğim. Ben yirmi yedi buçuk yılımı devlete verdim. Hani diyorlar ya Kılıçdaroğlu bunu nasıl yapacak? yirmi yedi buçuk yılımı devlete verdim. Vergi nasıl toplanır? Bütçe nasıl yapılır? Harcamalar nasıl yapılır? Onları gayet iyi bilirim. Ama bunun dışında ben bir şey daha öğrendim. Kul hakkı yememenin ne kadar, ne kadar doğru olduğunu öğrendim.
Kul hakkına saygı göstermenin ne kadar doğru olduğunu öğrendim. Ve öğrettiler bana. Onun için diyorlar ya, Kılıçdaroğlu emekliye iki maaş ikramiye verecek. Evet vereceğim. Mazotu bin beş yüz lira yapacak. Evet yapacağım. Asgari ücreti bin beş yüz lira yapacak. Evet yapacağım. Aile sigortasını getirecek. Evet getireceğim. Parayı nereden bulacak? Parayı bulacağım. O kaçak saraya bağlanan bütün hortumları keseceğim ve bu millete vereceğim. Bir toplumun en temel kuralı öğretmenine saygı duymaktır. En temel kuralı. Öğretmensiz bir dünya düşünemiyorum. Eğer ben kuş uçmaz kervan geçmez bir Anadolu köyünde doğup bugün C H P'nin genel başkanlığına geldiysem bir cumhuriyetin sayesinde, iki öğretmenlerin sayesindedir. O nedenle öğretmen kardeşlerim, sadece sizi öğrencilerle buluşturmayacağım. Sizi bu toplumun en saygın kişisi yapacağım. Çünkü öğretmenime duyduğum saygıyı aynen babama duyduğum, anneme duyduğum saygı gibi duyuyorum. Sizi yüceltmek, sizi büyütmek, bakın sadece bir politikacının görevinin ötesinde bir insanlık görevidir. Hani diyor ya, bizim büyük önderlerimiz, dini önderlerimiz, bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum diyor. Sizi nasıl unuturuz? Sizi nasıl değerlendirmeyiz? Sizi nasıl çocuklarımızla buluşturmayız? Hiç endişe etmeyin. Bu konuda kararım karardır. Bir söz istedim, ikinci sözü de sor- soracağım ve sizden isteyeceğim. Sandığa giderken sadece sizin oylarınız yetmiyor. Tek başına C H P iktidarı için. Giderken geçen seçimlerde şu veya bu partiye oy veren bir vatandaşımı daha ikna edeceksiniz. Diyeceksiniz ki kardeşim on üç yıl yetki verdik, bir halt yapmadılar. Sadece ceplerini doldurdular. Kendilerinin, yakınlarının, yandaşlarının ceplerini doldurdular. Şimdi saraylarda oturuyorlar. Kılıçdaroğlu diyor ki benim saray merakım yok. Benim para merakım yok. Benim yürütme merakım yok. Ben halkın, milletin, vatandaşın, işçinin, köylünün, esnafın alın terine değer veriyorum. on üç yılda istemiyorum. Sadece ve sadece dört yıl istiyorum. dört yıl yetki verin, Türkiye'yi şaha kaldıracağım. Bunu söyleyin ve bir kişiyi daha ikna edip beraber sandığa götürün.
İl Başkanımız sizlerle bizleri buluşturan Ertuğrul Koltuk.
Orijinal renklerini görebileceğimiz dünyadaki tek yer Karadeniz Ereğli'de bugün. Sayın Genel Başkanım, Karadeniz Ereğlisi İlçe Sekreterimiz Ereğli'ye gelişinizin anısına size çiçek takdim etmek isterler. Sayın Genel Başkanım, T T K'ya beş bin işçi alınacağı vaadine karşılık maden işçileri adına eksi beş yüz yirmi metre derinlikten çıkarılan taş kömürü madencileri, HEMA işçileri de sizlere teşekkür olarak sunuyorlar. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Genel Başkanım, Karadeniz Ereğli'nin meşhur Osmanlı çileğini üreten emekçi köylü kadınlarımız sizlere ürettikleri çiçekleri sunmak isterler. Teyzelerim bir gelsin çilekleriyle teyzelerim. Teyzelerim gelsin. Şöyle hanımefendiler bir durursa genel başkanımızla birlikte bir fotoğraf çekilsinler. Teyzemler bir gelsin. Milletvekili adaylarımızı ben bir adım geri alacağım. Teyzemler bir gelsin şöyle. Çiçeklerinizi de alın. Çileklerinizi de alın. Onlarda alın teri var diyor Kemal Kılıçdaroğlu. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Karadeniz Ereğlisi İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne çok teşekkür ediyor. Polislerimizin üç bin altı yüz ek göstergelerini yaşanacak bir Türkiye iktidarında biz düzenleyeceğiz diyor. Karadeniz Ereğlisi'nin meşhur Osmanlı çileğini üreten